Evet arkadaşlar, geldim fonksiyonların beşinci testine. Bu testimizde de galiba sekiz tane soru var. Hemen çözelim. A ve B'nin sayı doğrusuna sıfır olan uzaklıkları eşit değildir. Ne demek? A ve B'nin sıfır olan uzaklıkları eşit değildir demek. Ee, A'nın mutlak değeri eşit değildir B'nin mutlak değerine demek. Yani A ne B'ye eşit ne de eksi B'ye eşittir. Bunu vermemin bir sebebi var. Şimdi f ax eksi b bölü f bx eksi a eşittir mx artı n fonksiyonu için f bir eşittir üç tane f eksi bir olduğuna göre n bölü m kaçtır diye soruyorum. Şimdi arkadaşlar burayı bir yapmak için, iç tarafı bir yapmak için ne koymam lazım? bir koysam a eksi b bölü b eksi a olur, dikkatini çekiyorsam mükemmel. bir koydum, x yerine bir koyarsam şöyle oluyor. Ee, a eksi b bölü b eksi a, b eksi a da a eksi b de sıfır olmadığı için oranları eksi bir çıkıyor. A eksi b'nin b eksi a oranı. bir koydum, m artı n geliyor. Eksi bir koysam, x'in yerine eksi bir koysam eksi a eksi b eksi b eksi a, dikkatini çekiyorsa yine sıfır olmadığı için burası da sıfır değil çünkü. Ee, bu sefer aynı şey geldiği için f bir geliyor. Burası da eksi m artı n. Adamın bana verdiği bilgiye bakarak f bir yani eksi m artı n üç tane f eksi bire yani üç tane m artı n'ye eşitmiş. Buradan yürüyeceğim. Eksi m artı n eşittir. N burası. üç m artı üç n olacak. M'leri sağ tarafta toplayalım. Eksi m karşı tarafa artı m olarak gitti. dört m. üç n karşı tarafa eksi üç n olarak gitti. Eksi üç n artı n'den eksi iki n geldi. İki tarafı da eksi ikiye bölersem n eşittir eksi iki m olur. Burası eksi iki m ise m'ler sadeleşir. Cevap eksi iki gelir dedim. İkinci soruya geçtim. Bu fonksiyonla ilgili x eksenini iki noktada keser. Fx küçüktür sıfır eşitsizliğini sağlayan on bir tane x tam sayısı vardır. Her x gerçel sayısı için fx büyüktür eşittir dokuzdur. Hangileri her zaman doğrudur diye soruyor. Yani dikkatinizi çekiyorsa bana fx'in grafiği ile alakalı şeyler soruyor. Nerelerde negatif, en küçük değeri nedir? Burası en küçük değer demek. Ee, ondan sonra x eksenini kaç noktaya keser falan filan diye sorduğu için ben ne yapacağım? Tabii ki grafiğini çizeceğim. Ben mutlak değerlerin toplamının farkının grafiğini yukarı tarafa Sayı doğrusu alt tarafa da e, söyleyeceğim e, koordinat düzlemini çizerek yapıyorum. Bir kökü, bir kritik noktası, yani parçalı fonksiyona çevirdiğim zaman buranın kökü eksi üç geldiği için orayı eksi üç olarak işaretleyeceğim. Buranın kökü altı geldiği için orayı altı olarak işaretleyeceğim. Şimdi altıdan büyük olduğu zaman, altıdan büyük olduğu zaman bu aynen çıkıyor. Çünkü pozitif oluyor burası. Burası da aynen çıkıyor ama önünde eksi var. Eksi x artı olarak görüyorum karşı tarafta. O zaman altı, altı, on iki, iki x eksi x'ten de x geldi. X artı on iki var burada. Şöyle çizelim. altıdan büyükken x artı on ikiyi çizeceğim. altı koyduğum anda cevap on sekiz oluyor. altı koyduğum anda cevap on sekiz oluyor. Şurası on sekiz olsun. altı da burası zaten. Eksi üç de burası zaten. altı koyduğum anda cevap on sekiz oldu. Ve eğimi bir olan bir doğru olduğu için altıdan daha büyükken eğimi bir olan bir doğru var. Şöyle gidiyor. Peki eksi üç ile altı arasında ne oluyor? Eksi üç ile altı arasında eksi üçten büyük olduğu için hala burası eksi iki gibi düşün mesela ya da sıfır gibi düşün. Burası pozitif, burası negatif çıktı. O zaman burası aynen çıkacak. iki x artı altı olarak çıkacak. Burası eksiyle çarpılıp çıkacak. Eksi de önünde var. Artı olarak çıktığını düşüneceğim o yüzden. X eksi altı. altılar gitti bu sefer üç x. üç x'i çizeceğim bu arada da. altı koyduğum zaman yine on sekiz geldiğine dikkat edin. Eksi üç koyduğum zaman da eksi dokuz oluyor. Şurası da eksi dokuz olsun. Peki sıfır koyduğum zaman da sıfır mı oluyor? Evet. Şöyle bu bir doğru arkadaşlar. Şuradan geçmesi için biraz bombeli çizdim ama bunun doğru olduğunu söyleyelim. Eğimi üç olan bir doğru. Böyle düz devam ediyormuş gibi duruyor ama onu az sonra düzeltirim. Eğimi üç olan bir doğru var orada. Peki burada ne oluyor? Eksi üçten küçükken burası eksi dört olduğunu düşünün. Negatif. O zaman eksi iki x eksi altı olarak çıktı. Burası da eksiyle çarpılıp çıkacak. Eksi x artı altı. Önde de eksi var. X eksi altı olarak çıktı. X eksi altı yani eksi x eksi on iki. Aslında bunun eksisi çıkıyor direkt. Burada da o zaman eksi x eksi on iki çizelim. Eksi x eksi on iki de x'in yerine eksi üç koyduğum zaman eksi dokuz olduğunu görüyorum. Eğimi eksi bir olan bir doğru var. Şöyle gidiyor. Şimdi arkadaşlar buradan geçtiğini söyledim. Bir de bunun e, x eksenini kestiği yer y'nin sıfır olduğu yer eksi on iki olduğunu da söyledim. Ben bunu yeni bir kağıda aktaracağım ya. Daha güzel çizelim biz bunu. Şöyle, şöyle.
Y, X. Şimdi eksi üç, altı, dokuz, üç, altı, dokuz, on iki ve on sekiz lazım bana. O zaman şöyle biraz küçük göstereyim eksi üçü. altıyı iki katı şeklinde göstereceğim. altı burada iki katı şeklinde. Aha da şurası olsun altı. Eksi dokuz burası olsun. Eksi dokuzun iki katı yukarıda var. Şu uzunluğun iki katını alayım da dümdüz olsun. Şurası on sekiz olsun. Eksi on iki de şu uzunluğun iki katı olacak. Burası var, burası var. Şurası da eksi on iki olsun. Eksi altıda on sekiz olduğunu biliyorum. Bu noktadan geçecek. Eksi üçte eksi dokuz olduğunu biliyorum. Bu noktadan geçecek. Şu noktadan geçecek. Şu noktadan geçecek. Şöyle çizdim. Şöyle çizdim. Bunun eğimi üç. Bundan sonra da eğimi bir olacak şekilde devam ediyor. Aslında grafiğim bu. Şimdi bu grafiğe bakarak sorularımı çözelim. X eksenini iki noktada kesiyor mu? Kesiyor. Birincisi doğru oldu. İkincisi fx'in sıfırdan küçük olduğu kaç tane x tam sayısı var? Kaç tane var? Hadi bakalım. Dikkatinizi çekiyorsa fx'in sıfırdan küçük olduğu yer burası. X ekseninin altında kalan yer. Yani sıfır ve on ikinin, eksi on ikinin arasındaki noktalar. Eksi birden eksi on bire kadar on bir tane nokta var. O da doğru oldu. Her x gerçel sayısı için fx büyüktür eşittir eksi dokuzdur. Yani fx'in görüntü kümesinin en küçük elemanı eksi dokuzdur. Evet, eksi dokuz en küçük eleman. Daha aşağıda bir yer yok. O yüzden o da doğru oldu. bir, iki, üç doğru oldu derim. Geçerim. Geçtim. Biraz uzun bir soruya. Aşağıda verilen silindir ve koni biçimdeki iki kaptan silindir olanın tabanı dört birim kare, koni olanın tabanı altı birim karedir. Şurası dört birim kare, şurası da altı birim karedir. Onu veriyor bana. Tamam. Silindir kabın tamamı koni kabın yarı yüksekliğine kadar olan kısmı su ile doldur. Yani şu yükseklik, şu yükseklik, burası şurasının yarısı olacak. O da tamam. Silindir kaptan koni kaba dakikada iki birim küp su dökülüyor. O da bende. X, silindir kaptan su dökülmeye başladığı andan itibaren dakika cinsinden geçen süre olmak üzere. X, dakika cinsinden geçen süreymiş. Ne zamandan sıfır noktası ne? Silindir kaptan dökülmeye başladığı andan itibaren dakika cinsinden geçen süre. Konik kapta x dakikada biriken suyun yüksekliği fx ile gösteriliyor diyor. Peki aslında ha, yükseklik mi? Evet, yüksekliği fx olarak gösteriliyormuş. Hiç önemli değil. Fx'in tam olarak ne olduğu soru için söyleyeceğim nedenini. Silindir kabın yüksekliği yedi birimdir. Silindir kapta su bittiği anda konik kabın tamamı dolmaktadır. Şurası yedi birim. O zaman ben taban alanı çarpı yüksekliğin silindirin hacmi olduğunu bildiğimden dolayı burasının yirmi sekiz olduğunu biliyorum. Burası H, burası iki H olmak üzere. Arkadaşlar benzerliği hatırlayın. İşte, e, eğer Sallıyorum, yükseklikler oranı bire iki ise benzer üçgenlerde alanlar oranı bire dört oluyordu. Benzerlik oranının karesi. Eğer koni ise yükseklikler oranı bire iki ise hacimler oranı, işte üç boyutlu cisimler için konuşuyorum. Benzerlik oranı bir bölü iki ise hacimlerin oranı bir bölü sekizdir. Küpüdür arkadaşlar. O yüzden bunun hacminin V olduğunu düşünürsem tamamının hacminin yedi V sekiz V olduğunu bulurum. Boş kalan yerinde yedi V olduğunu söylerim dedim. Bu da tamam. Şimdi silindir kapta su bittiği anda koni kabın tamamı dolmaktadır diyor. Yani yedi V silindirdeki kabın tamamını alan oluyor. O yüzden V dediğim şey de buradan dört geliyor. sekiz V dediğim şey ne geliyor? otuz iki geliyor. Koninin tamamı. Koninin tamamı ne demek? Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç eşittir otuz iki imiş. Buradan h'ı bulmaya çalışıyorum. iki h eşittir. üç ile çarptım, altıya böldüm. Daha doğrusu ikiye böldüm. on altı. Tamamı on altıymış. Yani dolu olduğu yükseklikte sekizmiş. sekize kadar doluymuş, sekiz birime kadar. on altı birime kadar da dolacakmış dedim. F fonksiyonunun tanım kümesi ile görüntü kümesinin kesişimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi tanım kümesi x'in alabildiği değerler arkadaşlar. Ben şunu çok rahat söyleyebilirim. X'in yerine koyabileceğim değerler süreyi gösterecek. Şimdi yirmi sekiz dolduruyorum. Ondan sonra da bitiyor benim fonksiyonla ilişkim. yirmi sekiz doldurmak ne demek? iki birim küp dolduruyorsam her seferinde, her dakikada on dört dakikada doldurmak demek. Demek ki x elemanıdır. Sıfırdan başlıyor, on dörde kadar sürüyor. on dört dakika boyunca ben su dolduruyorum. Yani tanım kümemde sıfır ile on dört arasındaki sayılar var. Peki fx nedir? Fx yüksekliğin alabildiği değerler. Çünkü suyun yüksekliği fx ile gösteriliyor. Ee, suyun yerden yüksekliği herhalde. Onu söylememişiz ama yerden yüksekliği arkadaşlar fx ile gösteriliyor. Suyun yüksekliği başta sekizdi, sonda on altı olduğuna göre fx de elemanıdır. sekiz virgül on altı diyeceğim. Bu arkadaş tanım kümesi olacak. Bu arkadaş da görüntü kümesi olacak. Fx'i falan bulmadım dikkatinizi çekiyorsa. Hiç gerek yok. Fx böyle garip garip bir şey çıkabiliyor. Bu ikisinin kesişimini soruyor. sıfır ile on dört arasındaki sayılarla sekiz ile on altı arasındaki sayıların kesişimi sekiz ile on dört arasındaki sayılardır diyorum ve geçiyorum. F ve G fonksiyonları için fx'i vermiş g iki x artı bir, gx'i vermiş f üç x eksi bir. Buna göre f altı eksi f bir bölü altı nedir diye soruyor bana. Şimdi F ile alakalı soru olduğu için G'yi yok etmeye çalışıyorum. Ben buradan g iki x'i bulabilirim. X yerine iki x koydum. X yerine burada da iki x koysam f altı x eksi bir oldu. Bunu gittim yukarıda yerine koydum. Yani fx eşittir G iki x yerine bunu koydum. F altı x eksi bir koydum gx yerine. Artı bir de buradan gelmişti zaten. Bunlar gitti. Demek ki fx ile f altı x birbirinin aynısıymış. E bu ne demek? Mesela f bir ile f altı aynı şeydir demek. Mesela f bir bölü altı ile f altı aynı şeydir demek. Demek ki f bir bölü altı ile f altı aynı. Yani x'in yerine bir bölü altı koydum, bunu buldum. X'in yerine bir koydum, bunu buldum aslında. Bu ikisi birbirine eşitse çıkarttığım zaman sıfır çıkacak derim. O soruyu da geçerim. A ve B tam sayılar olmak üzere f fonksiyonunun tanım kümesi A B aralığı değer kümesi eksi iki on altı aralığıymış. Fx eşittir üç x eksi iki biçiminde bir f fonksiyonu tanımlanıyor. Buna göre f fonksiyonunun görüntü kümesi kaç farklı kümeye eşit olabilir? Bunu soruyor bana. Şimdi arkadaşlar f fonksiyonunun görüntü kümesi bir kere bunun alt kümesidir. Onu çok rahat söyleyebilirim. Bir de A ve B'nin tam sayı olduklarına dikkat etmek lazım. Görüntü kümesini A ve B cinsinden bir bulalım. Ee, X değerlerinin B ile A aralığında olduğunu biliyorum. O zaman üç x değerlerinin üç B ile üç A aralığında olduğunu biliyorum. O zaman üç x eksi iki değerlerinin üç B eksi iki ile üç A eksi iki aralığında olduğunu biliyorum. O zaman ee, ne diyelim? Bu arkadaşın görüntü kümesi üç x eksi iki fx eşit olduğu için, yani görüntüler burada olduğu için üç a eksi iki ile üç b eksi iki aralığıdır. Bunlar da tam sayıdır. Yani aslında aralıklar üçün katlarının iki eksiğidir. Şimdi burayı tek tek bulmayacağım. Aslında bana şunu soruyor. A, B, A ve B kaç farklı ikili olarak yazılabiliyorsa, yani kaç farklı tanım kümesi yazabilirsem o kadar farklı görüntü kümesi elde ederim. Çünkü birebir fonksiyon arkadaşlar bu. Birebir fonksiyon olduğu için tanım kümesini değiştirdiğim anda görüntü kümesini değiştirmiş oluyorum. O yüzden kaç farklı tanım kümesi yazabildiğimi soruyor aslında bana. Şimdi yazabildiğim en büyük tanım kümesine bakacağım. Yazabildiğim en büyük tanım kümesi görüntü kümesinin bu olduğu, örten olduğu tanım kümesidir. Daha büyük yazarsam bazı elemanlar bir yerlere gidemeyecek. O yüzden burasının sıfır, pardon eksi iki, buranın da on altı olduğunu düşünerek işe başlıyorum. O zaman A en az e, sıfır olacak. B en çok altı olacak. üç b eksi iki on altı eşitse b en çok altıdır dedim. O zaman sıfır altı diye bir aralık yazabilirim mesela. Başka ne yazabilirim? sıfır beş diye bir aralık yazabilirim. Bunun altı kümesi olur, görüntü kümesi, sıkıntı yok. sıfır dört, sıfır üç, sıfır iki, sıfır bir bunları yazabilirim. A'yı değiştirebilirim. bir altı, bir beş, bir dört falan bunları yazabilirim. Aslında şöyle sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı ya değerlerim. Daha büyük, daha küçük değer alamıyor. Tam sayıdan da başka bir şey olamıyor. Bu yedi tane değerden herhangi ikisini seçip e, küçük olanı A'nın yerine, büyük olanı B'nin yerine yazsam görüntü kümesinin alabileceği değerleri bulmuş olurum. Bu da yedi çarpı altı bölü ikidir. Yani yirmi bir tane farklı görüntü kümesi yazabilirim dedim. Altıncı soru. kırk gün sonra sınava girecek ve sınava girdiği gün soru çözmeyecek olan Hakan'ın öğle saat on ikiden önce çözdüğü soru sayısı x'inci günde fx tanedir. Öğle saat on ikiden sonra çözdüğü soru sayısı da x'inci günde gx tanedir. Bu öğleden önce çözdüğü soruları gösteriyor x'inci günde. Bu da x'inci günde öğleden sonra çözdüğü soruları, soru sayısını gösteriyor. kırk gün sonra da sınava girecek. Birinci günden itibaren başlıyor. Ve kırkıncı gün soru çözmeyecek. Adam öyle diyor. kırkıncı gün soru çözmeyecek. Sonrasında da soru çözmez zaten bu arkadaş. Şimdi bir kere öğleden önce çözdüğü soru sayısıyla öğleden sonra çözdüğü soru sayısının toplamı gün boyu çözdüğü soru sayısını verir mi? Evet. Fx artı gx x'inci günde çözdüğü soru sayısını verir. Bu ikisini toplarsam iki yüz çıkıyor. Her gün iki yüz tane soru çözdüğünü gördüm. Çünkü x'e bağlı değil bu arkadaşın çözdüğü soru sayısı gün içerisinde. Hakan'ın on ikiden önce çözdüğü soru sayısı ile on ikiden sonra çözdüğü soru sayısı arasındaki fark en çok seksendir. Şimdi x büyüdükçe aradaki fark artıyor, dikkatinizi çekiyorsa. İşte birinci gün burada yüz iki, burada doksan sekiz soru çözüyor. İkinci gün burada yüz dört, burada doksan altı soru çözüyor. Biri büyürken diğeri küçülüyor. O zaman en son gün çözdüğüm soru sayıları aralarındaki fark en fazladır. En son günde arkadaşlar sınava girdiği gün soru çözmeyecek olduğu için otuz dokuzuncu günden bahsediyorum. otuz dokuzuncu gün Fx dediğimiz şey, F otuz dokuz dediğimiz şey otuz dokuzuncu gün öğleden önce çözdüğü soru sayısı yüz yetmiş sekiz oluyor. G otuz dokuz öğleden sonra çözdüğü soru sayısı yüzden yetmiş sekiz çıkarttım, yirmi iki oluyor. Aslında bunların toplamı iki yüz olacak şekilde bunu direkt bulabilirdim. Bunların arasındaki fark seksen değildir en çok. Hmm. Yanlış düşünmüşüm zaten de. Çok önemli değil. Bunların arasındaki fark en çok şu anda bakıyorum yüz elli altı mıdır? yüz elli altıdır dedim. Bu yalan oldu. Onu geçtik. Geldim üçüncüsüne, F ile G fonksiyonlarının grafikleri doğrulardan oluşur diyor. Arkadaşlar bu külliyen yalan. Şimdi doğrusal fonksiyon oldukları kesin ama doğrusalla doğru aynı şey değil. Nedenini anlatıyorum hemen. Şimdi bu gördüğünüz şey, bu gördüğünüz noktalar doğrusaldır. Ama doğru değildir. Bu gördüğünüz doğrudur, doğrusaldır. Şimdi fx'i çizeyim ben. bir koyduğum zaman x yerine yüz iki çıkıyor. yüz iki de şurası olsun. iki koyduğum zaman yüz dört çıkıyor fx. O da burası olsun. üç koyduğum zaman yüz altı çıkıyor fx. O da burası olsun. Evet, bu noktalar doğrusal noktalar. Şöyle birleştirsem doğru olurlar. Ama bir buçuğuncu gün yok arkadaşlar. O yüzden birleşmiyor noktalar. Sadece noktalardan oluşan bir grafikle karşı karşıyayım burada. O yüzden F ile G fonksiyonlarının grafikleri doğrusaldır dese doğru olurdu. Ama doğrulardan oluşur der dediği için yanlış oluyor. Noktalardan oluşuyor bu arkadaş. O da yanlış. O yüzden cevap yalnız bir olacak. Pozitif tam sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu ile negatif tam sayılarda tanımlı bir g fonksiyonu a artı dört bölü x ve gx eşittir b eksi üç bölü x biçimde tanımlanıyor. Y eşittir fx fonksiyonu daima artan, y eşittir gx fonksiyonu daima azalandır. Daima artan, daima azalandır. O zaman b eksi a'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi negatif tam sayılarda tanımlı diyor. Negatif pozitif tam sayılarda tanımlı diyor. İşte f pozitif tam sayılarda tanımlı. O zaman pozitiften yürüyelim arkadaşlar biz. Ee, f bir artan olacağı için f ikiden küçük olmalı. Peki f bir nedir? A artı dörttür. F iki nedir? A artı dört bölü ikidir. A da böyle olmalı. Peki ikiyi karşı tarafa attım. iki a artı sekiz küçüktür A artı dört. A'yı sola attım. iki A'dan A'yı çıkarttım. A sekizi sağa attım. sekiz eksi sekiz olarak geçti. dört eksi sekizden eksi dört çıktı. A eksi dörtten küçüktür. Elimdeki ilk bilgi bu. Elimdeki ikinci bilgiye bakıyorum. Gx negatif tam sayılarda tanımlıymış. Ve daima azalanmış. O zaman G'nin yerine eksi iki koyunca, eksi bir koyunca ne olacak ona bakalım.
X'ler artarken y'ler azalmalı. O zaman g eksi iki g eksi birden daha büyük olmalı. G eksi iki nedir? B eksi üç bölü eksi iki büyüktür. G eksi bir nedir? B eksi üç bölü eksi bir. İki tarafı da ne ile çarptım? Eksi iki ile çarptım. Yön değiştirecek. Eksi iki ile çarpınca bu gitti. B eksi üç yön değiştirdi. Küçüktür. Eksi iki ile çarpınca bu eksi gitti. iki ile çarpmış oldum. iki b eksi altı. B'yi sağ tarafa attım. B eksi altıyı sol tarafa attım. altı eksi üçten üç. B de üçten büyüktür. B üçten büyüktür diyor. Burada da eksi a lazım bana. Eksi a iki tarafı da eksi ile çarptım. Büyüktür dört diyor. Topladığım zaman b eksi a'yı görmüş oldum. yediden büyük. En küçük tam sayı değeri yediden büyük olduğu için sekizdir dedim. Geçtim arkadaşlar. Gerçek sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları birebir fonksiyonlardır. Bu arkadaşlar birebir. Ne demek birebir fonksiyon? Ya daima artan ya daima azalan fonksiyonlar aklınızda kalsın. Daima artan ya da daima azalan fonksiyon. Tamam. Daima artan ya da daima azalan fonksiyonlara birebir diyoruz. Kesinlikle daima artan daima azalan olmak zorunda değil. Onu da söyleyeyim. Ee, nasıl söyleyelim? Şöyle. Arttı. Azaldı. Şöyle. Şu anda bu da birebir. Ama ilk önce artıyor sonra azalıyor gibi de gösterebilirim. Fog x fonksiyonu azalanmış. Şimdi burada önemli bir ayrıntı var. Bunu artan azalanda kazanımlarda anlatmıştım. Fog x biri artan biri azalansa ya da biri azalan biri artansa fog x azalan oluyordu. Demek ki biri artan biri azalan olacak. Bu kesin. Şöyle çizdim. Biri azalacak, biri artacak. Peki hangisi artan hangisi azalan? Gx eksi fx'in de artan olduğunu söylüyor. Peki gx eksi fx artansa g'den f'i çıkarttığım zaman artan şeyler bulmak istiyorsam, mesela burada yukarısı g aşağısı f olursa burası pozitif çıkıyor. Burası negatif çıkıyor. Dikkatinizi çekiyorsa g eksi f. Burada g eksi f yukarıda olduğu için. Burası sağa doğru gittikçe negatif olacağı için, pozitif negatife döneceği için g eksi f'de azalan oluyor. Demek ki bu g bu f olmalı. Bu güzel bir ayrıntı. Yani g artansa f azalansa, mesela x bir diye bir değer belirledim. x bir değeri için g eksi f negatiftir. x iki değeri için G eksi f pozitiftir çünkü G daha yukarıda. X arttıkça negatif pozitife döndüğü için ne demek? G eksi f artıyor demek. Demek ki G artan f azalan, bunu buldum. Problem yok. Hayatıma devam edebilirim. F artı G X eşittir. Birebir fonksiyondur. yüzde yüz yalan. Yani her zaman doğru değil daha doğrusu. Neden her zaman doğru değil? Mesela bu y eşittir x fonksiyonu olsun. Bu y eşittir eksi x artı iki fonksiyonu olsun. Bundan bunu çıkarttığım zaman, ha pardon, topladığım zaman, topla diyor. Niye çıkartıyorum ki? Çıkartmayı burada biliyorum zaten. Bundan bunu bununla bunu topladığım zaman x'ler birbirini götürüyor. Cevap iki çıkıyor. Ne koyarsam koyayım x'in yerine iki çıkıyor. bire bir değil, sabit fonksiyon oluyor. bire birin en zıttı. F çarpı gx fonksiyonu azalandır. F çarpı gx fonksiyonu azalandır. Bu doğru mu? Bakalım. Bu doğru mu? Bakın şimdi pozitiflik negatiflikten gideceğim. Burada f çarpı g negatif. Burada f çarpı g pozitif. Neden burada negatif? Çünkü bir negatif, bir pozitif. Burada neden pozitif? Çünkü x de pozitif. X eksenin üzerinde. Burada da f çarpı g negatif oldu. İlk önce negatifti, sonra pozitif oldu, sonra negatif oldu. Olmaz. Yani ilk önce arttı, sonra azaldı. Böyle bir şey olamaz. Onu da sildim o yüzden. Şimdi ben ne dedim? Şunu dedim. F'ten biri artan biri azalansa F O G'da G O F'da azalandır. O zaman biri artan biri azalan buldum zaten. Elimden kaçtı kalem. O zaman G O F fonksiyonu azalandır arkadaşlar. A B'den küçük, küçükse G O F A G O F B'den büyük olur. Bu azalan fonksiyonun özelliği zaten. O yüzden bunun doğru olduğunu söyleyebilirim. Cevap yalnız üçtür. Edirne'yi işaretledim. Kalemimi bıraktım. Kağıdımı kenara koydum. Hoşça kalın dedim. Bitirdim.